Nasıl oldu Ali?
Ali iyi mi?
Merak etmeyin, durumu iyi. Yarası da fazla ağır değil, çok tutmayız onu burada.
Allah'ıma şükürler olsun. Elleriniz dert görmesin. Bir görüvereydim oğlumu.
Dinlenmesi lazım.
Meraktan helak oldum. Açık bir görebilirdim.
Peki görün. Ama fazla uzun kalmayın içeride.
Sağ olasın.
Gidelim mi?
Gidelim.
Cemile. Cemile. Cemile.
Cemile burada. Ali burada.
Geçmiş olsun baba.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun baba.
Sağ olun çocuklar. Sağ olun.
Biz çıkalım hadi. Babam daha fazla yorulmasın. Doğru. Doktor da öyle dedi.
Siz gidin, ben kalacağım. Yalnız bırakmam Ali'mi burada.
Anne. Sen kalma, tansiyonun var senin şimdi. Tansiyonu çıkar falan. Sen de iyi değilsin. Ben kendimi toparlar çıkarım buradan, sen merak etme. Mustafa var hala. Mustafa hekim olacak. Sen git. Hadi hadi.
Ben kalırım anne istersen.
Yok oğlum siz gidin. Ben kalırım.
Allah senden razı olsun.
Sonra görüşürüz.
Allah'a ısmarladık baba. Geçmiş olsun.
Ah çok şükür.
Merhaba Ali Bey. Sizin de ifadenizi almamız gerekiyor. Müsait misiniz? Ali Bey, soy isminiz?
Oh. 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 Mustafa'yı alıp gidiverem hemen.
Geç olmuştur babaanne, uyuyordur Mustafa. Bu gece kalın, yarın gidersiniz.
Aa, öyle. Öyle doğru. Çocuğu helak etmeyelim gece gece. Of.
İyisin değil mi sen? Çok heyecanlandım.
Benim için endişelenme. İyiyim ben. Ayrıca bizimle geldiğin için çok teşekkür ederim.
Teşekkür edecek bir şey yok. Biz artık bir aileyiz.
Evet. Artık bir aileyiz.
Aylin.
Evet.
Ben sana buralarda bir arazi bakıyorum dedim ya.
Evet. Beni görmek için yaptığın numaralardan biriydi.
Hayır. Yani aslında bunu düşündüm. Ya hala düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun? Hakikaten buralardan bir arazi almayı mı?
Evet, neden olmasın?
Soner sen ne diyorsun?
Ben diyorum ki burada ailenin yanında bir arazi satın alabiliriz. Ve o araziye istediğimiz evi yaptırabiliriz. Nasıl istersek, gönlümüze göre. Ne dersin?
Sen ciddi misin?
Evet, ister misin?
İsterim. İsterim, çok isterim. Ama... Ama sen bu çevrede oturabilecek misin?
Niye? Neden oturmayayım ki? Siz oturuyorsunuz işte. Hem eğer sizin aileniz gibi sıcak bir yuva olacaksa Sen, ben, çocuklarımız. Mutlu bir hayatımız olacaksa neden istemeyeyim? Ya kim istemez? Biz Süleyman'la bir arazi bulduk aslında.
Nerede?
Çok yakın. Yarın istiyorsan beraber bakabiliriz. Beğenirsen satın alırız.
Tamam, tamam gidelim, görelim, bakalım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Artık bir dakika bile sensiz kalmak istemiyorum ben.
Ben de. Geceler. Geceler. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Sağ ol canım. Cemile, polisten aldığım ifade hiçbir işe yaramayacak. Polisin elinde bir delil yok. O Kenan şerefsiz yine kurtulacak, bak göreceksin.
Sonsuza kadar kaçamazsın. Elbet bir gün yaptıklarının cezasını bulacak o. Beni kurtardığın için sağ ol.
Önemli değil Cemile. Ben yapmam gereken şeyi yaptım.
Peki benim nerede olduğumu nasıl öğrendin? Kim söyledi?
Karolin. Seni sakladıkları yeri Karolin söyledi bana.
Karolin mi?
Hı.
Benim kurtulmama Karolin mi yardım etti?
Evet.
Aa, Yani Karolin niye böyle bir şey yapsın ki? Çok tuhaf. Karolin benim için böyle bir şey asla yapmaz. Bir çıkarı yoksa tabii. Beni sakladıkları yeri söylemek için ne istedi senden?
Mustafa'yı sakladıkları yeri söylemek için Mustafa istedim.
Mustafa'yı mı? Sen de kabul ettin.
Avukatına bir evrak hazırlatmıştı. Önce onu imzalattı. Sonra söyledi.
Sen beni kurtarmak için Mustafa'yı mı verdin?
Üzülecek bir şey yok Cemile. Zamanında ben de senden Osman'ı almıştım. Seni çok üzmüştüm. Etme olayın dünyası işte. Benim hayatım hatalarla dolu Cemile. Artık bir hayatım da kalmadı. Kendime ait bir yaşamım yok. Hele seni kaybettikten sonra hayatım falan kalmadı.
Ali başlama gene ne olur.
Benden Mustafa'ya dair yok. Ama sen bana söz verdin. Mustafa'ya sahip çıkacaksın.
Ali.
Niye öyle diyorsun ki? Bak bu gece neredeyse ölüyordum. Ayrıca öleceğimi zannettiğimde senden beni affetmeni istedim. Sen beni yine affetmedin.
Ölmedin işte, yaşıyorsun.
Evet yaşıyorum. Ölüm döşeğinde bile beni affetmediğini bile bile yaşıyorum. Nasıl yaşamaksa artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.